Söyle bana nazlı yar, böyle daha ne kadar? Hiç vicdan yok mu sende? Söyle bana nazlı yar, söyle bana nazlı yar, böyle daha ne kadar? Hiç vicdan yok mu sende? Söyle bana nazlı yar. Derdime dert katmaktan, hayallerim bozmaktan, benimle oynamaktan başka işin yok mu yar? Derdime dert katmaktan, hayallerim bozmaktan, benimle oynamaktan başka işin yok mu yar? Aylar oldu bu sevda, yıllar oldu bu sevda. İşin yok mu senin yar, beni üzmekten başka? Aylar oldu bu sevda, yıllar oldu bu sevda. İşin yok mu senin yar, beni üzmekten başka? Derdime dert katmaktan, hayallerim bozmaktan, benimle oynamaktan başka işin yok mu yar? Derdime dert katmaktan, hayallerim bozmaktan, benimle oynamaktan başka işin yok mu yar?